Tam tekmil bir kelle söğüş yapacağız. Sonra tartacağız. Bakalım kelle söğüşümüz kaç gram gelecek?
Evet.
Usta, ortalama sence kaç gram geliyor bir söğüş?
400-450 gram geliyor.
400-450 gram. Tam tekmil oluyor değil mi bu? Her şey oluyor. Dil, beyin, yanak. Her şey.
Karnının hepsi var.
Evet. Şöyle tezgahı da gösterelim. Ustanın tezgahı da şık. Usta da şık. O kıydığımız İç yanak.
İç yanak. Göz kenarı. Bu
Şimdi yanağa mı geçiyorsun?
Dil.
Ha, o dil. Dil. O tertemizmiş ha, pembe pembe.
Ha, taptaze.
Herkesinki böyle olmuyor. Bazılarınki çok kararmış oluyor. Bazılarınki çok solmuş oluyor.
Kelle eti çabuk bozulur. Kelle etini koruyacak. Yani sakız yani zaten bizim yani söğüşümüz çok lezzetli olduğu için hemen günü günübirlik gidiyor yani. Ertesi günü kalmıyor.
Ha, kelle de çabuk bozuluyor.
Bozulur, çabuk bozulur.
Ha, bir günde satman lazım onu.
Satacak, evet.
O yüzden bazı yerlere gittiğimde demek ki geç saatte gittim mi kalmadı falan diyorlar.
Evet. Yani çabuk bozulur. Kelle
Herkes olabildiğince o beyin. Usta o beyin daha ölmemiş. Ben buradayım diyor.
Taze. Gerçekten taze yani.
Tam teknik. O kimyonun kokusu buraya kadar geldi. Pul biber de çok yakışıyor buna ya. Domates de bir de karışınca. Allah mükemmel oluyor. Elinde çok hızlıymış ha.
Pul biber de çok güzel yani. Şimdi Urfa'nın bu.
Evet.
Bu yani yaprak biber çok güzel.
2 dakika oldu bak, 2 dakikada söğüşü yarıladık. Vallahi elinde çok hızlıymış. Bakalım hem kaç dakikada bitecek ona bakarız. Bir de kaç gram çıkacak çok merak ediyorum. Usta o attığın neydi? O kenarda attığın?
Bu derisi, arka derisi.
Derisi mi?
Kirli deri.
He, şeyi.
Yanan derisi.
He, yanan derisi. Millet kıyıyor onu ya takır takır içine.
Ben koymuyorum. Ben kirli. Koymuyorum.
He, sen dilin yarısını attın.
Evet, dilin yarısını attık. Yanak attık. İç yanak.
Boş ver. Temiz olsun, güzel olsun. Lavaştan da duman çıkıyor ha.
Evet, çok güzel. Taze taze.
Nane koyduk değil mi ona? Aynen, nanesiz olmaz.
Nane, nane, evet.
Evet. Bakalım kaç gram gelecek şimdi. Lastikliyorsun onu öyle. Bebek, çocuk kundaklar gibi kundakladın onu. O dökülenleri de üzerine. Aynen. Bakalım kaç gram gelecek. Paket mi oluyor? He, şeyi. Bakalım hadi. Şöyle. 480 gram.
480.
Vallahi helal olsun. Usta eline sağlık. 480 gram zor söğüş bulursun. Bak bu bir kişiyi 10 saat atar. Yiyeni 10 saat atar.
Doyurucu. Doyurucu yani.
Evet. Eline sağlık usta, teşekkür ederim.
Çok güzel. Harika yani.